Marifet Zamanı'ndan herkese merhabalar. Bu videomda sizlerle lebeniye çorbasının tarifini paylaşıyorum. Önce çorbada kullanacağımız köfteleri hazırlayalım. Bir avuç kadar kıymayı kaseye koyalım. Bir soğanı rendeleyelim. Bir diş sarımsağı da rendeleyerek ilave edelim. Bir çay kaşığı kadar karabiberi, bir çay kaşığı kadar tuzu ilave edip kıymayı yoğuralım. Elimizi yağlayarak kıymadan parçalar alıp yuvarlayalım. Tüm kıymayı bu şekilde bitiriyoruz. Küçük köftelerimiz hazır. Şimdi çorbada kullanacağımız terbiyeyi hazırlayalım. 1,5 su bardağı yoğurda 2 yemek kaşığı unu, yarım limon suyunu koyup çırpıp karıştıralım. Terbiyemiz hazır. 2 yemek kaşığı kadar yıkanmış pirinci tencereye koyalım. 6 su bardağı kadar suyu koyup tuzunu atıp pişirelim. Pirinçler kaynamaya başlayınca bir bardak haşlanmış nohutu da ilave ederek pişirmeye devam edelim. Hazırladığımız terbiyeye tencereden 1-2 kepçe su alıp karıştıralım ve tencereye boşaltalım. Çırpıcıyla güzelce karıştıralım. Köfteleri kızartmak için tavaya 2 yemek kaşığı tereyağı koyalım. Tereyağımızı eritelim ve köftelerimizi koyup güzelce kızartalım.
Köfteler pişince 1 tatlı kaşığı naneyi ilave edip karıştıralım ve ocağı kapatalım. Hazırladığımız köfteleri çorbaya ilave edelim ve karıştıralım. Çorbanın üstünde kullanmak için köftenin yağından biraz ayırdım. Son olarak çorbanın üstüne bu yağdan gezdirelim. Çorbamız hazır. Çorbamızın kıvamı gayet güzel oldu. Lezzeti de harika. Hepinize afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.